Beyler bir tane sallayalım diyorum ya. Bu yüz K gelmiş, yüz M C gelmiş, yüz K ne? Efendim Mehmet. Taktik olan var mı taktik? Süper yedek nakata. Aynen, çok mantıklı. Ee, taktiği olan var mı buradan bir tane Showtime, Showtime çıkartacak ya da Big Time? Şu an yasaklı oğlum. V P N olmadan giremiyorsun şeye diyebiliyorum Discord'a. Direkt aç. Ya Allah. Ya Bismillah. Beyler basamadık ilkinde. Oğlum gerçek mi lan? Beyler. Oğlum. Lan. Oğlum çıldırdı admin, çıldırdı. Ne oldu? O dün tek atamaz diyenler nerede? Tek atamaz diyenler nerede tek atamaz? Gördünüz mü? Ya Allah ya Bismillah diyeceksin, tek atıyorsun. Oğlum bu arada bir şey diyeceğim. Hediye edeceğim kadroya mı çıktı? Beyler bu kadro yalnız fena olmaya başladı. Oğlum size vereceğim takım lan. Oğlum siz nasıl bir ballısınız ya? Yemin ediyorum bak, hakimi çıkarttı bu kadro. Vay anasını. Beyler bu kadroyu vermekten vaz mı geçsek? Oğlum ne takım oldu lan bu? Kim var? yüz altı. Şu var. Ananı ya, alamadık ya. Oğlum, yedeklerde Mbappe mi var? Aynen, Allah kahretmesin. Şimdi gördüm. Bu artık uzayabilir. Ben dedim abi herkese Mbappe verme abi. Mbappe yerine abi ne şanslısın ya. Benim taktiğim. <laughs> Verme abi. <laughs> Vallahi benim de veresim artık gelmiyor dostlar. Şunu bir fullleyelim bakalım kaç oluyor bu? Oy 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 oy. Üf, Inzaghi'miz yok pampa. Üf. Abi bir şey diyeceğim. Beyler. Fena oldu ha. Harbi fena oldu. Oğlum bu nasıl bir tak takım oldu? Yeni video çekeceğim anasını satayım. Beyler admin yine tek attı gördüğünüz gibi. Daha bu admin ne yapsın? Daha ne yapsın? Size vereceği kadro var ya. Şu kadroya bak ya. iki yüz liralık adam açtım size tekte.
<laughs> Verme verme. Seviye atladı. Vallahi hesap seviye atladı. Bu arada efsane oldu. Çakma bombacımızı da G F'ye koyayım mı? Nerede lan? Tamam, istek atanlara bakarım dostlar. Golcü içgüdüsü bas. Güçlendiricimiz yok diye biliyorum beyler. O yüzden basmadım. Güçlendirici yok. Onu siz yaparsanız yüz altıda siz yapın ya. Ah ah. Güzelim hesabım gidiyor ah. Kimler yok? Busquets var. Hakimi var. Mbappe var. Messi var. Vay be. Sen gel. Mbappe'ye canlı yayında tek at. yüz altı oluyor Inzaghi'li herhalde. Vallahi kime çıkacaksa beyler efsane bir hesap oldu ha. Vallahi kim alacaksa harbi müthiş hesap oldu. Geçen Hakimi'ye tek attık, şimdi Mbappe'ye. Bu arada ben o paketten Pedri gelmesindense Mbappe'nin gelmesinden yanaydım. Şu yayına bir like gelmez mi adminin tekleri için? G P ile al diyor güçlen. Nasıl alıyoruz lan? Seçmeli alabiliriz sadece. Helal be admin. Drogba'ya da tek attık. Onu da mı bu hesapla? O başka hesaplaydı. Aynen, Drogba'ya da tek attık. Adar'ın hesabına tekrar bakıyoruz. Gidiyor. Süper. Pi verdi. Talisca otuz. İkinci yüz... Aa, mantıklı. İkinci yüz birlik Mbappe'yi sil. İkinci Messi'yi silelim varsa, silmediysek. Nerede bu Mbappe? Kilitliymiş bir de ya. Hernandez'i oynatın. Joshua Kimmich. Kimmich çok ağır da oynatır mısınız bilemedim. Bernardo Silva bence bu takımda. Göbekleri iyi bu takım. McAllister'ı da silebiliriz. McAllister, Bernardo, Kimmich kalsın. Kimmich'i sil. Bence de bu Kimmich çok yavaş. Silebiliriz dostlar. İlla yüz altı yapacağız o Mbappe'yi. Nasıl bir çılgınsınız? Messi boy. Osman'ı da Tut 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 tut. Ne, ne basacağım? Ne basacağım? Güçlendiriciye ne basacağım?
Nasıl böyle bas ne demek lan? on bir sıfır. Ha, önce şey mi basacağım? Tamam. Dur bakayım. Oyuncu inanması. on bir sıfır. Tamam, size on bir sıfır dört on iki sekiz dört zaten otomatik basım. Böyle. on bir sıfır altı on bir sekiz dört. Oğlum olmuyor. on bir sıfır altı. on biri nasıl yapacağız? Hmm. Okey. O dört oldu lan bir saniye. on bir sekiz dört. Böyle mi? Tamam, üç tane daha sileceğim. Basın böyle mi? Bizim menajerle. Tamam, sileriz hemen. Buradan silinmiyor değil mi? Allah kahretmesin. üç tane daha sileceğiz beyler. İsim yazın, hemen üç tane daha siliyoruz kadrodan. Nerede lan takımım? Tamamdır. Şu aşağılardan birilerini silelim. Julian Alvarez'in bir sürü kartı var. Julian Alvarez var burada doksan beşlik. Şurada doksan dörtlüyü siliyorum. O da gitti. Osman'ı Dembele. Safe Salih'i sil. Safe Salih dursun oğlum, çakma şey kart ya. Griezmann'ı oynatacak var mı Griezmann'ı? McAllister bu dörtlüden, bu dörtlüden. Trent Arnold. Nerede lan Arnold? Tielemans. Bence de Tielemans ya. Nerede o ipne Tielemans? Çok ağır. Tielemans'a güle güle. Benjamin Pavard. Lütfen Arnold'u silme. Var mı bu dörtlüden kimi silelim? Hadi ya seri. Yeter herhalde. Oldu, oldu, oldu. Tamam, güçlendirici yine basacağız beyler bak. Doğruyu söyleyin. Golcü içgüdüsü. Golcü içgüdüsü. Golcü içgüdüsü. Emin misiniz? Oluyor mu? Bas golcü içgüdüsünü. Golcü içgüdüsü hayırlı olsun yüz altı. Basıyoruz beyler.
Beyler! Mbappe yüz altı yaptık Mbappe'yi. Daha ne olsun beyler. Hayırlı uğurlu olsun. İçinizden birinin artık hesabı üç bin yüz elli yedi K G. Hatta şuradan şuna bir ko-, şey güçlendirici, buna bir güçlendirici. İki seviye daha üç bin yüz elli dokuz. Özelliklerine bir girelim. Abi ona basma. Ya yok, onlara basmayacağım ya. Baya yüz bir, şu doksan dokuzlukta yüz olmuyor mu? Çok zor yüz oluyor. Ee, tamam, onu başka bir siz yaparsın. Beyler genel derecemiz yüz altı. Ofansif farkındalık doksan dört. Top kontrolü doksan. Top sürme doksan iki. Sıkı top tutma seksen beş. Alçaktan yüksekten pasımız yetmiş altı yetmiş. Bitiriciliğimiz doksan sekiz. Duran top falsomuz çok iyi değil. seksen beş seksen dört. Hız doksan altı, hızlanma yüz, çılgın. Dengesi doksan iki. Şut gücünü geçtim lan. Şut gücü nerede? Şut gücü seksen sekiz. Bence şut gücünü arttırın mutlaka. Şut gücünü doksan üstüne çıkartın bu basımın. Çok daha ölümcül bir Mbappe olur. Ben olsam hızlanmadan alıp şeye veririm. Şut gücüne veririm. Hatta öyle yapsak yüz altılıktan düşer mi? Neyse şimdi düşermişler. Ben dokunmayayım, yüz altı kalsın. Düşer mi dostlar? Şimdi oğlum bunlardan hangisi? Bunlardan hangisi hızlandırma?